Evet arkadaşlar, ben Can Akgün, hoş geldiniz. Bugün konumuz birazcık daha böyle ilginç denilebilecek bir konu. Benim sevdiğim konulardan biri. Çok amaçlı alet ve edevatlar. Çok klasik bir sözle buna girmek istiyorum. Bir şey ne kadar çok işi yapıyorsa hiçbir işi gerçekten iyi yapamıyordur. Maalesef çok amaçlı el aletlerinde de bu doğru. Ve yine de ben severek kullanıyorum çok fazlasını. Hiçbiri gerçekten bir işi doğru düzgün yapamayan aletler. Bunu bilerek hareket etmek gerekiyor. Az sonra pahalı bir şey de göstereceğim. Pahalı bir şey alırken bile bunu bilmemiz gerekiyor. Hayal kırıklığına uğramamak adına. Ama hele ki ucuz bir şey alıyorsak hiçbir şeyi iyi yapamıyorlar. Ona birazcık değinmek istiyorum. Yani bir şey alırken neden para vermeliyiz konusuna. Az solist bir malzeme var diyeyim. Onu en sona saklıyorum. Böyle dandikten iyiye doğru gideceğim. En dandik diyebileceğim ürün şu. Çin'den aldım. Bu böyle mini mikro, şöyle göstereyim hatta. Mini mikro bir pense. Hatta bir pensecik. Şöyle bir şey. Ama aşırı verimsiz. Yani çok basit işleri yapmak için kullanılabilir. Böyle anahtarlığa takayım, milyon yılda bir bir şey tutarım için olabilecek bir şey. İşte üzerinde tornavidası, küçümen bir bıçağı, ondan sonra bir törpüsü, bir düz tornavidası vesairesi var ama vaat ettiği penselik görevini yerine getiremediği için boşanabileceğiniz bir alet. Böyle bir şey çok ucuz olduğu için sadece alınabilir. Onun dışında gerçekten paranızı çöpe atmış oluyorsunuz. Ondan bir tık daha kaliteli olan şu arkadaş. Bunu ben Tekzen'den almıştım. Ve çok büyük heveslerle aldım. Çünkü işte çekiç, çivi çıkartma zımbırtısı var, kocaman makası var vesaire. Tabii elle tutup deneyemiyorsunuz orada. İlla eve götürmeniz lazım. Ve dışarıdan bakınca malzeme kalitesi falan fena değil gibi gelmişti. Saç bölümleri kalın vesaire diye işte pensesinin bir kitleme mekanizması var. Yani çekiç olarak kullanırken sorun yaratmasın diye bir mantıkla. Ama gel gelelim ki iş hakikate vardığında öyle olmuyor. Bunu tavsiye edeceğim bir insan grubu var. O da kampa gidenler. Kampta Çivilerini çakmakta gerçekten başarılı. Yani etrafta taş aramak yerine pol çivilerini tak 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 oturtuyorsunuz. Çıkartırken de çiviyi, pol çivisini şuraya tutup çat diye çektiğinizde direkt çıkartıyorsunuz. O açıdan mükemmel. Kampta illa yanıma alıyorum. Ama onun dışında gerçek hayatta kullanmak için çok başarılı bir araç değil. Burada değinmek istediğim önemli nokta neyi ne için aldığımız. Bu arkadaşı eğer kampta pol çakma işini kolaylaştırmak ve basit bir iki işi görmek için alıyorsak mükemmel. Ama işte evde hem pense olarak kullanayım hem de çivi çakarken, dübel çakarken bunu kullanayım diyorsanız dünyanın en saçma yatırımı. Fiyat olarak da çok pahalı bir şey değil ama çok çok ucuz da diyemem açıkçası. Şöyle işte bir bıçağı, bir makası, bir testereli törpüsü var. Ama onlar da böyle mükemmel araçlar değil. Dediğim gibi nerede kullandığınıza göre bunun güzelliği ortaya çıkıyor. Şimdi bu arkadaşsa onun gibi bir mantıkta çok bildiğimiz İsviçre çakılarını taklit eden bir arkadaş. Bunların çoğuna aşinasınızdır zaten tip olarak. Ama bu çakma İsviçre çakıları diyeyim. Orijinali cidden kaliteli oluyor. Ama malum fiyatları çok yüksek. Bunlar çakma ama kaliteli versiyonlar olarak değerlendirebileceğimiz araçlar. Burada önemli olansa malzeme kalitesi tamamen. Örnek veriyorum, şunun bıçağı yaklaşık bir 10 kere bilememe ve ucunu kırmama rağmen hala çalışıyor. Testeresi ufak tefek dalları kesmek için işe yarayan bir araç. İşte tornavidası, türbüşonu vesairesi çoğu standart İsviçre çakısı donanımına sahip ve bunları ortalama düzeyde iyi yapabiliyor. Ben bunu arada bir şeyleri çakmak için de yanlışlıkla kullandığım için yüzeyinde güzel eziklerim var. <laughs> Ama genel manada baktığınız zaman böyle bir aleti alıyorsanız çantanıza atıp işte arada bir koli, dışarıda koli moli açmanız gerekir. Koli bandı kesersiniz. Ne bileyim küçük böyle bir dal gibi bir şey vardır, onu kesersiniz. Öyle bir şey için kullanılabilir. Şimdi işin az solistik kısmına gelelim. Benim için en hoş diyebileceğim aparata bir leatherman pense. Leatherman bilmeyenler için söyleyeyim. Gayet kaliteli, çok amaçlı ürünler üreten bir firma.
Ve bu sizin gördükleriniz dışında da çok fazla çok amaçlı pense vesaire denedim doğal olarak ama hiçbiri şu arkadaşın bana verdiği kalite hissiyatını veremedi. Bu arkadaşın da cezası çok büyük. Yani ciddi bir fiyata satılıyor Leatherman'lar. Bunun benim için en büyük esprilerinden biri benim doğduğum tarihte üretilmiş olması. O yüzden de benim için hoş. Aynı zamanda yeni çıkan bir koleksiyon serisi olmuştu Leatherman'ın. Koleksiyon serisi olarak satılan da bunun yeni versiyonuydu. O yönden de benim hoşuma giden bir şey ama misal vererek konuşuyorum tamamen. Fiyatlar fiili değildir. 1000 lira şuna verdiğinizde çok konfor istersiniz. Her şeyin altından üstünden çıkabilmesini istersiniz ama işte şu keskin diyeyim köşeleri mesela tutuşu zorlaştırıyor. Yani çok ciddi kuvvetle bir şeyi tutamıyorsunuz. Herhangi bir pensede yaptığınız gibi. İşte bıçağı çok keskin, çok başarılı ama yine mükemmel değil. Makası arada böyle bir ağız atlama huyuna sahip. Çok ciddi bir para veriyorsunuz. Karşılığı bu mu? Evet bu. Neden bu? Ya bir cihazdan 10 cihazın özelliğini bekliyorsanız doğal olarak kırpılmış olması lazım. Çok iyi bir pense almak istiyorsanız, daha doğrusu buradaki örnekten gidelim. Çok iyi bir karga burun almak istiyorsanız, malzeme kalitesiyle her şeyle iyi bir karga burun. Size garip gelebilir ama 200-300 lirayı gerçekten gözden çıkartmanız gerekiyor. Rahatlıkla 200-300 üstü de var. Çok üstü de var. Ama iyi bir şey diyelim. 200-300 lirayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Böyle mini bir makas arıyorsunuz. İyi bir mini makas için en aşağı 100-200 lirayı gözden çıkartmanız gerekiyor. İşte bıçak için 300-200 liraları gözden çıkartmanız gerekiyor. Böyle bu arkadaşın içindeki bütün özellikleri bu şekilde sıraladığınız zaman bunun 2-3 katı bir fiyata çıkıyor bu. Yani azımsanmayacak bir meblağa çıkıyor. Doğal olarak en ciddi durum aslında orada şu. Neyi ne kadar kullanacaksın? Yani bıçağa çok ihtiyacınız oluyor mu dışarıda? Hayır, kampta sucuk kesiyorum. Tamam, bu işinizi görecek her türlü. İşte penseye dışarıda çok ihtiyacınız oluyor mu? Hayır, bin yılda bir ayakkabımın kulbu çıkıyor, onu penseyle yerine oturtuyorum. İşte yan keskisine çok ihtiyacınız oluyor mu? Ya dışarıda bin yılda bir tel kesmem gerekiyor, onun için kullanıyorum diyorsanız mantıklı ama bu tip araç gereçleri sürekli bir işte kullanmanız genel olarak mümkün değil. Çok amaçlı araç gereçler hakkında fikirlerimi aktarmaya çalıştım. Umarım fikirlerim ciddi bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu konuya sizlere faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi bana açıklamayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle efendim.